Hanımefendiler, muhterem beyefendiler, öncelikle divanımıza göstermiş olduğu ilgi nedeniyle ve güvenden dolayı Altın Ordumuzun çok değerli delegelerine ve sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz diyoruz. Bu Altınordu tarihi günlerinden birini yaşıyor. Malumunuz Sayın Genel Başkanım artık adet oldu. Bizler hem il kongrelerinin açılışında hem de sonrasında yapılan ilçe kongrelerinin açılışında divan başkanlığı görevini deruhte ediyoruz. Tabii bu görev sadece bana değil, aynı zamanda Samsun İl Başkanımız Kebire Hanım'a da nasip oluyor. Hem Çorum'da hem de burada Çorum'daki il başkanlığı kongremizde, burada da Altınordu ilçe kongremizde divan başkanlığı yardımcılığı görevini Kebire Hanım deruhte ediyor. Değerli Altınordular, gerçekten bugün Ordu tarihi günlerinden birini yaşıyor. Dün gece geç vakitte intikal ettiğimiz Ordu'da Sayın Genel Başkanımız, Türkiye'nin devası Sayın Ali Babacan'a göstermiş olduğunuz yakın ilgi, özellikle bugün sabah otobüsle şehir turunda gerçekten kalpten, gönülden gelen coşkuyla Sayın Genel Başkanımızı bağrına basan Ordulu hemşerilerimize müteşekkir olduğumuzu bir sefer daha ifade etmek istiyorum. İyi ki Ordu var, iyi ki bugün Altınordu'da sizin gibi güzel yüreklerle beraberiz. Sağ olun, var olun değerli Ordular. Malumunuz pandemi şartlarında bizim genel başkanımız tıklım tıklım salonlar istemiyor. Bizim genel başkanımız pandemi kuralları çerçevesi içerisinde son derece vatandaşımızın sağlığını, vatandaşımızın geleceğini de düşünerek burada Altınordu'da şu salonda göstermiş olduğumuz itina gibi gittiğimiz her yerde bilim kurulunun tavsiyeleri doğrultusunda gerekli mesafeleri bırakmak kaydıyla maksadına hasıl olacak toplantılar icra ediyoruz. İşte